Hı.
Tamam, o zaman hazıra bastım. İçeride bir nefes alıp geliyorum. 8x bozuksa 6x kullan.
Okey.
Doğru olabilir çünkü gerçekten 8x'e vuramıyorum. Yani attığım saçma sapan yerlere falan gidiyor amına koyayım. Algılayamıyorum nasıl olabilir falan diye. Yani sekme mekme de değil bak. Çömüyorum, nefes tutuyorum, atıyorum farklı yere gidiyor amına koyayım. Böyle bir şey olamaz mı ya?
Emre abi maç başladı, koş.
Dodo Prime droplarını al diyor. Chat'te şey diyor Dodo sana. Prime'ın varsa dropları al diyor, Prime drop'u.
Ah be abi.
Ama sanırım şu an yok.
Prime drop'u mu varmış şu an ya?
Emre abi koş. Emre abi koş.
Şu an yok sanırım.
Ne, Sanhok mu geldi? Yok. Anlasın. Ben buradan nefret ediyorum ya.
Miramar mı? Aa, güzel.
Ya.
Güzel map bu arada.
AS.
Hadi çal çırp
Geldim ben diyorum.
Lobide miyiz?
oyunu yok.
Oyundayız abi, başlayacak birazdan.
Oyundayız abi.
Niye? Çok az kişi var. Yeni mi şimdi mi girdik?
Aha.
Ha yeni girdik.
Aha.
Tamam.
Aa, 30 katıldı. Aa.
Bu bozuk lobilerden galiba.
Aynen, niye az kişi var?
Galiba bozuk lobi evet. Kaldık. Normalde 5 saniyede gir.
Olabilir.
Aha.
30 başlıyor.
Biraz
Geliyor geliyor.
Şimdi olacak.
bot olacak oyun.
Geliyor geliyor aynen.
Bot dolduracak içeri aynen.
Lobiye dönün bence, bot dolduracak.
Şu an bot dolduruyor bu arada.
E olsun, adam vuralım, puan kasalım ama. <laughs> Daha iyi.
Evet.
<chuckles>
50, 50 falan bot olacak.
Çok iyi abi. Hiç itirazım yok. Bunu koruma. Bana vurdun.
30-40 oyuncu da gayet ideal 50 bot olduğunu düşünürsek yani 50 oyuncu.
Bunu da şu kaşarın bot olmadığı öyle amına koruma. Anan. Araya aldı orospu çocukları.
Geldim geldim geldim. Al araya, al araya, al araya. Al araya.
Orospu dündar bana vuracağın adam vursana.
Ah. Serbestçiyim. <laughs>
Mev mev.
<laughs> Deniz ticaretinde şey Adem amına koyayım.
<laughs>
Aa trench coat aldım. Alamadım ama.
Çok, çok alındım.
Hop koç.
Silah gelmiş gene.
Ne var eşitlediysem şimdi durumları?
Bu kesin Ghost ha.
<laughs> Bu da
Bu PUBG yayının böyle bir sorunu var değil mi? Ghost.
evet Ghost.
Evet. Emre abi buradan geçti mi?
Ve oyuncu sayısı az olduğu için
Verin abi, verin abi, verin abi.
Lan
çok rahat
<chuckles>
map'e nasıl bakıyorduk lan?
sen aynı lobiye düşebiliyor.
Map hangi tuştu?
Kendimi kime bırakacağım?
M.
Kimseye bırak. Bana bırakın ya.
Ha.
Sana bıraktık abi.
Onu nasıl yapıyoruz onu da bilmiyorum.
Ölüme gidiyoruz amına koyayım. Gel.
Bir Picado'muz var gibi ha.
Map'i aç.
Hem?
Emre abinin sağında paraşüt var, ona tıkla.
Bir
Ölüme gidiyoruz, ölüme. Rahatta kal.
Haydi gönder bizi.
Dodo atla.
Bana bağlanmadı mı Dodo?
Abi
Ben tam bağlanırken oldu o iş.
Yok.
Nereye düştüğümüzü söylersen ama.
Hacienda. Vay be, zamanında ilk sen PUBG oynarken izlemiştim.
Hacı mı?
Duygulandım harbi mi? Vay be. Vay amık.
Acı gülleye gelen var. O bir tane bizim Ghost o da büyük ihtimalle.
Var var.
Ha, yo ekip var.
Yok yok, fazla var.
Oo bayağı var, güzel.
Ekip var aynen.
Şuraya iniyorum ben.
Abi,
Taraşma olacak ya.
Nereye abi?
burası bu map'in hep en kalabalık yeri değil mi zaten?
Siz de şuraya inin. Aynen.
Altın Mirado duruyor mu? Altın Mirado vardı.
Bir silah, bir silah, bir silah, bir silah.
Buna ahırmış burası.
Bir tane silah bizim hayatımızı kurtarır şu an.
1094 mü? Yarrak gibi silah ya.
O ne abi ya öyle?
Neyse buna vuracağız, yapacak bir şey yok.
M4 buldum.
3-4 vuruş yapalım.
Olur.
Çok iyi.
Aha UMP. Ekmek.
UMP buff'lı bu arada.
Öyle öyle.
Dalaşmalar başladı.
Düştü. Hacı dışı.
Helal Dodo. Silah var mı başka? Küçük de olsa bu ahırımsı yerde.
Yok.
Yok galiba abi.
Gideceğiz, vuracağız.
Ah. Hiçbir şeyim yok koşarak. Ben yine deniz ticareti online.
Bizi kim sallıyor, adam mı bize sallıyor?
Ben sıktım da
Doğukan salladı. Şu eve girmeye çalışıyorum abi.
Red Dot falan olmadan çok zor. O evden şimdi adam çıktı. Soluna dikkat et.
Aa burada burada burada. Lastik arkası.
Neresinde?
Lastik arkası.
Lan mermim bitti.
Beni öldürmeye çalışıyor. Helal düştü.
Bizim oğlanı da vurdum amına koyayım.
İkimiz de yerdeyiz.
O kadar iyiyim.
Önce denk geldi ya mermide.
Herkese mermi. Sana çiçek.
Sanki Polat Alemdar. <laughs> İstiyor düşman.
Dodo shotgun'ı aldı, yargı.
Abi altındayım.
3 düştü.
Beni de şöyle ufağından geldim.
Tamam canım gel. Git adam vur Deniz.
Canıma bak abi. Dur bir canımı toplayayım.
4 düştü.
Dodo'ya bak. Aksiyoncu amına koyayım.
Dodo ne yapıyorsun Dodo?
Ben gaza geldim, Dodo'nun yanına gidiyorum.
Eyvallah kral.
Hani siktir git amına koyayım.
Aman ha. Bende hiç silah yok. Şunları bir salın ben bir alayım.
Al abi. Var mı daha o evde adam Dodo?
Abi bilemiyorum. Buradayım şu an.
6 inmişti. Kaç vurdun?
4 vurdum ben.
Tamam 2 daha var.
İki daha var. Güzel matematik.
Vururuz.
Hızlısından matematik. 3x var kullanmak istiyorum diyen varsa.
Aa, yukarıda 6x var. Bir üst katta. Alabilen alsın.
6x alın bana. 6x alın bana.
Yerim yok. Alam dur.
Oy ne diyorsun?
Al işte bir şekilde, bilmiyorum.
Tamam aldım 6x.
4x var.
Frekans bozucu çanta tam olarak ne işe yarıyor?
Frekans bozucu çantayı takıyorsun.
Al.
Circle dışındayken damage yemiyorsun.
Alanda damage yemiyorsun galiba.
Güzel.
Aynen.
Ama bir süre yani. O hani etkisi var.
Tamam. Ben 4x'ini buldum. 6x alabilirsin oynamayacaksan.
Sağlık çantası olan var mı şu anda?
Var.
Nope.
Neredesin abi? Ben düştüm ya.
Evde mini falan zilyar tane şey var, gelin.
Toparlayamadım kendimi.
Gerçi benim buna ihtiyacım yok.
Geliyorum.
Yanında attachment'ı da var. Şeyi de var. Her siki var.
M24 mü? Onunu sikeyim. Ama kart M4'ü aldım ya.
Gel abi 6x vereyim.
Nerede uzatılmış?
M24'ün mermisi düşmüyor.
Benim kafamda niye asimetri var?
Uzağa. Mermisi aşağı doğru düşmüyor ama damage'i daha az.
Ben bir şey soracağım, çok acil.
3x var. Hah.
Third person oynuyoruz ya şu an. Kar
Evet.
Evet.
98'de sağ klik yapıyorum ama dürbünü açamıyorum. Neye basıp?
2 kere. 2 kere.
Tık tık.
Tamam.
Çantası olmayan varsa çanta var.
Ya da ayarlardan aç o özelliği. Tek desteği.
Ayarlardan nereden açacağım biliyorsan açtırsana bana bir dakika.
Şunu alayım, UMP kullanıyoruz madem.
Dur gireyim oyuna. Bakacağım.
Şimdi M4 geçtim bu arada Emre.
AK var abi.
Almayacağım ya, almayacağım, gördüm de.
Kullanmak isteyen varsa.
Uzatılmış var, veririm.
Bir deneyeceğim şu UMP'yi madem
Bir tane fazla.
Uzatılmışı alayım.
buff'lı.
Alayım uzatılmışı, geldim.
8x istemiyorum abi.
Yukarıdayım.
Görsem de almam. Kaçırmadım.
At bro.
Şu fight'a bir girelim ya. Nerede bunlar?
Girelim abi.
Hadi.
Benim hala canım yok. Sağlık çantası lazım bana.
Bende de hiçbir şey yok cana dair.
Bende de aynı şekilde bandajım bile yok abi. Çok iyi bir durumda değilim.
Abi vura vura alacağız. Söylenmeyin, gelin amına koyayım işte ya.
Tamam abi.
Bık bık bık. Gel amına koyayım. Vuralım alalım adamlardan işte.
Geliyor.
Level 2 geçtin. Ya geçtiysem geçtim amına koyayım. Geçtiğim şey arkamda kalmıştır. Ananı sikeyim.
Haydi.
Düştü. <clears throat> Allah'tan var ya, reflekslerim çok iyi.
Orros.
O da düştü.
Aynen Dodo, reflekslerin çok iyi.
Düştü işte amına koyayım. Ya kili çaldı ya bir de. <laughs> Benim işime yarayan şey sadece şu.
Yardım. Adam var geride.
Seyfe geç, geliyorum.
Seyfe geç.
Oğlum bize gösterdiğim bir yer.
Seyfe geç oğlum, bir canın var.
Düştüm.
Mehmet.
Çok low. Çok low.
Tamam, Mehmet'e yürüyün, ben arkasına yürüyorum o salağa.
Yürüyorum.
Bandaj sarıyor, bayağı low.
Nerede?
İşaret sarıda. Sarıdan arkaya doğru koştu. Geliyorum duvara doğru.
Görüyor musun?
Evet karşında.
Görmedim, sarıdan arkaya doğru koştu yani.
Düştü.
Beni kaldırmanız lazım abi.
Geliyorum.
Kaldır Mehmet'i.
İkinci düşüşüm. Haydi Doğukan.
Daha var orada galiba. Ses alıyorum.
Tamam, o düştü, o düştü.
Ses alıyorum oradan. Ses alıyorum.
Tamam, gel benimle.
Ağrı kesici basıyorum.
Bas.
Canı ananı sikeyim.
Evet, sana verebileceğim
Arka.
Ananı sikeyim, yandan yiyorum.
hiçbir şeyim yok.
Karşı kaldı.
Arka salladı. Duvar yedi.
Ben evin içine giriyorum, sikerim. Üst kattan bakacağım ona.
Şunu adam sandım ya.
Buldum adamı. 3 saniye içinde düşecek.
Söyle yerini.
Say 3'e kadar.
Gördüm.
Ananı sikeyim.
Nasıl ya?
Aa.
Şey damage az ya.
Heh.
Demeyeyim.
Dodo sağlık çantam var mı?
Amına korum sikerim.
2 saniye dedim.
Bak.
Amına kodumun botu ya.
Oğlum dur lan. Çok şükür.
Düştü.
Helal.
Ben gidiyorum onu lootlamaya.
Bu ne kıl.
Benim çatıştım o. Doğukan. Ha, Dodo.
He?
Pardon. Sen değil diğeri.
Sikeceğim. Bu diğer düşen nerede Dodo?
Aynı ya. Niye bu adamlar?
Burada düşürdüğümüz nerede?
Şeyde şurada taşın orada. Heh, tam az daha ileride o.
İleride.
Oralarda işte bir etrafına bak bulursun. Tam hatırlamıyorum.
Buldum. Buldum.
Dodo bir ben bir bakayım onun sağlık çantasını lootlayayım. Çok kötüyüm çünkü. Sonra sen alırsın.
Balığı yok abi bunun bence.
Adam sağ sol sağ sol sağ sol.
Abi delireceğim.
Bot benim counter'ım ya bu arada. Allah canımı alsın counter'ım. Böyle yürüyorlar, mermiyi sıkacağın anda duruyor ya böyle. Inhuman Reactions. Bu bize atacak ha. İzle.
Allah'ım.
3, 2, 1.
Duayı verin.
Tak.
Allah'ım lütfen drop'u bize atsın. Atmadı.
Amin.
Bu ayarlara gel.
At lan.
Hadi lan.
Bir saniye yavaş oynasanıza. Bir ayar yapmam lazım. Geldim.
Kontroller. En aşağı in, nişan var. Onu aç kapıya getir.
Nişan.
Alan dışına attı amına koyayım drop'u.
Atmadı ki.
Kontrol.
Aç kapa uygula.
Atmış büyük ihtimalle o zaman. Tamam gidelim, şurada ses var, şunları vuralım.
Aynen önceden atmış büyük ihtimalle.
Tam oldu. Güzel.
Sağda da var.
Gidelim abi.
Ona gidiyoruz zaten. 275.
Abi Red Bull var mı ya?
Var.
Benim bandajım bile yok.
Nasıl bölüp atacağım bunu?
Çok kötüyüm. CTRL sağ.
CTRL sağ tık.
Al bıraktım bir tane. Burada Dodo.
Alacağım oradan.
Turuncu mark. Gel lan gel Deniz gel.
Bir clutch gel ben sana sıhhiyat vereyim gel.
Ver abi.
Al.
Arkada ben sağlıktayım.
Git versene birinci adama.
Geldim.
Birinci adam şu an çok alakasız yerlerle, çok alakasız işlerle uğraşıyor da ondan.
Birinci adam Dodo'yla beraber ya.
Sen.
Biliyorum ben olduğumu da.
Canın yok amına koyayım.
Geldim ya, hallettik.
Buraya nereden çıkarız? Buradan çıkarız.
5.56 lazım bana ecük.
Var içeride biraz vardı.
Emre abi kaskın var mı?
Buradan çıkabiliyor muyum? Var abi.
Dodo al şunu, 32 tane bıraktım sana.
Thanks. İçeride de varmış onu da alayım da.
Fortnite yapısız oynadım mı?
Aynen onu da al.
Yok.
Çok basit ya. Bayağı basit.
Basit de adamlara da basit. Sana da basit. Herkese basit.
Evet.
Sese koşalım mı? Lootunuz tamamsa.
Ben onu görmek için şu an yerimi aldım.
Benim tamam ya lootum, okeyim ben.
Ben kaç x kullanıyorum da vuramıyorum? 3. Bir 4x bulursam.
3x çizgili T 3x. Normal scope 4x. Anlıyorsun onu. Amına kodum yerinden çıkmıyor.
Burada bir tane Gevuaz vardı.
Motor sesi duyuyorum 125 civarı.
Nerede acaba?
Ama uzak, 125 uzak motor.
6x isteyen var mı?
Ha 6x ver Emre abi vursun oradayken.
Alırım. Ya derdim 4x'te. Selam aleyküm selam.
Burada taraştı bunlar. Uzun bir süre. Ama sonra ne yaptılar? Red Zone'u görüyorum.
Lan basılı tutmayacağım. Ananı sikeyim, ne oluyor?
Sen mi sıktın?
Ben yiyorum bir yerden.
Yiyorsun. Geliyorum. Sana mı sallıyor oradan? Tamam, yanıma düşüyor mermi. Karşıda SE tarafı.
SE.
Sanırım S daha arkası.
Emre abi al şu 6x. Bırakayım buraya. Bıraktım
165 daha arkası.
Gördüm SE'yi.
6x yere.
Ne bıraktın bana? Bir şey bıraktın.
S'ye bakmıyor.
Ha, gördüm.
6x, 6x.
Bakmıyor S'ye. 120'ye doğru koşuyor. Şeye doğru koşuyor. 140'a doğru koşuyor S'ye.
Neresinde?
Ananı sikeyim.
Lan.
Vurdum bir hit, ben de yedim.
Nerede olduğunu görürsen ben vereceğim ya.
Tam böyle 3 tane ağaç var ya.
Sollayabilirim şu anda.
3 tane ağaç var ya. Ortadaki ağaçta.
3 ağaç, ortadaki ağaç.
Tamam, solluyorum.
Evet bak soluna doğru bak.
Mark atsana abi onun yerine orta tuşa basarak. Bir de canın yok Dodo.
Orta tuşta Şura.
Solladım. Düştüm. Ama o da low. Markladım adamı. Burada tam yanımda. Aşağı doğru koşuyor şu anda 55'e.
Tamam geldik hacı, geldik.
Bana hızlıca birinin oturması lazım.
Ağaç.
Ben ne düştüm ya.
Ağaç arkası. Çok minik görüyorum.
Ölüyorum. Öldüm.
Bir veya iki hit yedi benden.
Mehmet gitti.
Ben gittim. Üçüncü düşüşüm.
Tam fokusu bende.
Ben de geliyorum. Yavaş yavaş takılın.
Öldü.
Nice.
Mehmet boost'un var mıydı? Alayım senden.
Yoktu abi. Hiçbir şeyim yoktu. Sağlık ve boost adına.
M4'ü karı falan ananı bir yerden yedim ben.
Sallıyor ilerisi.
Bu evet Ghost bu arada. O yanımızdaki sarılı.
Bu ghost olan mı?
Evet o çocuk ghost olan.
Hmm.
Okey.
Yolda araba var. 150.
Dur ben bir
Sallıyor, bir yerden sallıyorlar bize.
duyuyorum da tam
Markım araba var. Bak markıma bak.
Mark'ın orada bir yerden bizi gördüm.
Şeyden sallıyor. Diğer markımdan sallıyor. Bak.
mavi evlerin olduğu yer mi? Mavi zımbırtıların.
Abi markımda. Görmüyor musun markımı?
Evet. Cig evet.
Görüyorum.
Nereye gidiyor lan attığım acaba?
Ben de anlamıyorum ama. Şu buggy çalışıyorsa şuna bir basalım ya.
Onunu.
Soltuğu bırakma abi. Soltuğu bırakma.
Abi araba var arkamızda. Çok yakın, çok yakın geldi. Bana bir painkiller, enerji bir şey var mı?
Dodo.
Bir saniye, araba takla attı. Bir daha at. Az siktir be.
Bir yer daha sallıyor bize, haberiniz olsun.
Evet.
Taraftan, şuralardan bir yerlerden.
Karşıda var yine. Şuradan. Oğlum bu attığım mermi nerede? Biz safe'teyiz, güzel.
Ama arkamıza dikkat.
Orada bir tane daha araba var sağda gördünüz.
Uy.
Bir yerden birisi bir şey yedi. Kimden yediğini bana işaretlersen.
Ben yedim. Soldaki götten yiyorum.
Burada var bir tane. Bak. Ananı sikeyim, ben yine yedim. Can lazım.
Tamam, burada bir saklayalım. Ortalık çok karışık. Vurdun o adamı. Yani zor. Basmayacağım first aid amına koyayım. Bandaj var mı fazladan?
Hop. Ananı sikim ben de
Oy.
Tarıyorum.
yedim be.
Bana enerji veya şey lazım.
Abi bir tane metin
Bir
Painkiller lazım.
var.
tane enerjim var, al attım. First aid'i aldım.
Başka hiçbir şeyim yok. Sığıya bastım.
Şu circle'ı bir bekleyelim.
Haberiniz olsun.
Şu circle bir kapansın. Bir arkamız safe'e çıksın. Sonra ne yapacağımıza bakalım. Herifleri göremiyoruz. Sayıları bizden fazla, belamızı siktiler. Şuradan bir yerden sallıyor bana.
Evet, ben de oraya bakıyorum. Buralardan.
Evet, ben de öyle diyorum ama görmedim hiç. Kapatsın.
Aa.
Allah Allah.
Görmüyorum da nereden sallıyor acaba?
Evet. Çok garip. Gördüm. Markımda.
Orada mı?
Evet, tam markımda.
Bir daha markat.
Şu kayanın arkası.
Gördüm.
Gördüm.
Tam markımda.
Bir daha markat.
Şu kayanın arkası.
Gördüm.
Gördüm.
O adama yakın girmem lazım. Hiçbir şeyim yok benim. Haberiniz olsun.
Tamam.
Metin falan.
Arkamıza bakarak olun da arkalanmayalım şuradan.
Aman abi ben yine yedim ya.
Gösterme diyorum amına koyayım, hala gösteriyorsun. Jigglypuff.
O 7 de Allah bilir nerede. Bir de araba vardı şurada, arabayı kaybettim, o arkaladı diye çok tırsıyorum.
Ben biraz uzaklaştım sizden, haberiniz olsun.
Çok uzaklaşmasan iyi olur.
Görün beni de.
Ölürsen kaldırmaya gelemeyiz şu an.
Met almaya geldim ya, metim yoktu.
Bu bir acil kurtarmaya kaç kişi yapabiliyoruz? Arkamız mı var?
Yok.
Arkamız var.
Nasıl arkamız var?
Duymuyor musun abi?
Duydum. Gitme, bize gelecek onlar.
Doğru.
Bir gittim. O da yedi, ben de yedim. Kötüyüm. First aid. Gösterme, gösterme, adam var. Sağında adam, 215'te adam var. Gösterme onu.
Ben arkaya bakıyorum şu an sadece.
Yeleği kırdı piç.
El bombasını neyle kullanıyorduk lan? 5'le.
Tuş. Neyse o. Niye atadıysa. Siz bize sallamayın da. Bizim derdimiz bize yeter. Bu arkadaşını kaldırıyor. Smokladı orayı. Dodo tepende.
Biliyorum.
Bu bizim ölünün cesedi nerede?
Başka yerden daha yiyorum ben.
Burada.
Aşağıda arabanın yanında kulübenin orada bir yerde.
Ha, şundan ben bir şeyler alacağım.
Ben lootladım da. Bir şey yok.
Var var. Benim ihtiyacım olanlar var.
Sanki ondan başka bir tane daha vardı ama.
45 ACP'ler nerede lan? Heh. Vest'ini aldı mı sen bunun?
Lazım mı?
Almışsın Vest. Tamam. Yok yok. Çözeriz.
Bak diyorum ki bu acil kurtarmayı kaç kişi şey yapabiliyordu? 4 müydü? 3 müydü?
Selamünaleyküm agalar. Ben geldim.
Bunu basalım, siktir olup gidelim.
Gördün değil mi Dodo orayı? Circle önümüz. Oraya doğru gitmek zorunda kalacağız. Başka bir yerden yiyoruz bu arada. Sol
Bana bir şey
Emre abi şuna bir
sallıyor.
var mı?
baksana, yere bir şey atıyorum. Şuna bir bak.
O nasıl bir dönüş ya? Burada ölürüz. Bundan çıkmamız lazım.
Gelin aşağı doğru. Gelin aşağı doğru.
Bir dakika abi. Yok abi. Ben bunu vuramam.
Acil kurtarma basıp gidin mi? O ne ya?
Abi yerde ben bıraktım sana.
Ne o? Ne sikime yarıyor?
Alayım geleyim.
Ne sike yarıyor? Gaz.
Bilsem ben kullanacağım da.
Ben de bilmiyorum ki.
Uçağa tekrar biniyorsun gibi bir şey. Aşağı atlayacaksınız bir de.
Nasıl yapacağız bunu?
Dediğiniz gibi.
Kullanın biriniz. Nasıl gideceğiz?
Vallahi çok geç şu an.
Kurman gerekiyor.
Kullan, öleceğiz yoksa.
Abi o öyle değil. Bunda ipe tutunuyorsun, bekliyorsun falan.
Kurman gerekiyor. Aynen. Uçağı bekliyorsun.
Nasıl ya? La bu mermi nerede?
Yolda iki. Önümüzde iki var.
Abi 300 metre var.
Önümüzde iki. Tam önümüzde iki.
Yukarısına sıkıyorsun.
Ölüyorum ben, ölüyorum. Alo. İki var da ölüyorum.
Aldım.
Solda bakıyor ki amına koyayım, ben de öldüm.
Ya Deniz sen Emre abi Emre abi diyene kadar kullansaydın ya amını sikimin şeyi. Niye yere bıraktın?
Nasıl kullanıyoruz onu?
Silah slotları gibi slota koyuyorsun.
Tamam.
Sonra sol tık atıyorsun işte. Yerde bir çanta açıyor ve havaya doğru ip uzanıyor. Daha sonrasında işte ona uçak geliyor. Ona 4 kişi ya da 3 kişi tam hatırlamıyorum. Ona F basıp bildiğin uçağa tırmanıyormuş gibi tırmanıyorsun.
Tamam. Hatalarımızdan ders alalım. Bir. Adem ölme artık başlarda. İki. İki yok bu kadar.
Adem Dündar deniz ticareti oldu bir anda amına koyayım.
Tamam.
Altı vurmuşum ya amına koyayım.
<laughs>
Neyse arkadaş ekleyeyim de. Let's go.